Salgının başından bu yana meclisteki pozitif vaka sayısı da on yediye yükseldi. Alınan tüm önlemlere rağmen altı meclis çalışanında daha virüs tespit edilince endişeler arttı.
Herkes için bir tehdit. Milletvekili de sonunda nihayetinde bir insan.
Panik havası yaratır mı?
E tabi haklı olarak yaratıyor. Yaratmaması mümkün değildir.
Endişe meclisi de sardı. Koronavirüs tanısı konulan vaka sayısı toplam on yediye yükseldi.
Biz tedbirleri gevşetirsek sayı artacak. Onun için endişeliyiz.
Korona ile ilgili hepimizin endişesi var.
Salgın nedeniyle çalışmalarına ara veren mecliste normalleşme ile mesai yeniden başladı. Tedbirler en üst düzeyde alınsa da yeni vaka haberi geldi.
Koronavirüs meclise de sıçradı. Daha önce on bir personelde koronavirüs tespit edilmişti. Bugün altı çalışanın daha testi pozitif çıktı.
Herhalde dışarıdan bir iki vakadan dolayı bir böyle bir şey olmuş.
Ne kadar tedbir alırsak alalım, bulaşacaksa bulaşıyor.
AK Parti Grup Başkanı Naci Bostancı'nın danışman ekibiyle bir teknisyenin testinin pozitif çıktığı iddia edildi. Bütün ekibe korona testi yapılırken Bostancı'nın testinin negatif çıktığı ama önlem alarak birkaç gün meclise gelmeyeceği belirtiliyor.
Buradan dışarı çıkan insanların buraya virüsle gelme ihtimali her zaman var.
Geçen haftada çay ocağında çalışan bir personelde tespit edilmişti virüs. Dezenfektanlar sürekli yenileniyor, milletvekilleri maskesiz gezmiyor. Basın toplantıları da kapalı alan yerine açık havada yapılıyor artık.